Aa, gerçekten sanki tabanından sert bir şey alıyormuş gibi hissediyorum. Ama birden birden yumuşacık oluyor.
Öğretmenim biz de bunu deneyin böyle yapın.
Aa, harika.
Yemek mi yapacağız onu? Acaba
Bekle, ben açayım mı?
ver ver benim diğer elim boş.
Atölye, atölye. Çok dökmeyin, çok dökmeyin, çok azıcık. Tamam. Çok azıcık. Bence onu en sonunda dökelim mi?
Hayır.
Üç bardak oldu.
Bence de.
Öğretmenim bunları üç bardak.
Tamam tamam tamam.
Yok yeter.
Oldu şimdiden bile. Ama sert davranma. Yumuşak olsun. Hoca yeni kıvam verir. Tamam.
Tamam.
Yavaş koyacaklar. Biraz daha mı?
<laughs> Yani illa icat çıkaracaksın yani he?
Hocam bone, bone diye taktım. Ee.
<laughs> Allah'ım ya. Sen var ya bu işin reklam yüzüsün ha.
Hocam bone, bone niyetine taktım, sayılır mı?
Sayılır sayılır.
Bence de çok ben tutuyor.
Benim bonem var.
Ne düşünüyorsun, olacak mı?
Evet. Hocam benim midem bulanıyor. Rengi çok kötü oldu.
Ee,
Ne?
Midem bulanıyor.
bu puturcuklu yoğurda
Rengi çok kötü oldu.
Midem mi bulanıyor?
benzedi ama.
E ben
Hocam bu yoğurda benzedi.
Ha, sen yapıyorsun, pardon.
Hocam bu puturcuklu yoğurda benzedi. Ya.
Ya. Burada çok kötü şeyler oluyor. Oraya dökme hep şey. Burayı keser misin lütfen?
<laughs>
Ya.
Bu grupta sanki her kafadan bir ses çıkıyor gibi gel.
Hadi.
Vallahi ben bilmem. Ben ben sadece birinci belirleyeceğim.
Allah, burada kadayıflı dolma var galiba.
Öğretmenim beni gir.
Çocuklar siz emin misiniz oobleck madde yaptığınıza? He? Bu fıstıklı kadayıf olmasın. Emin misiniz?
Benim ellerim battı.
Aman üzerime değdirmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Siz galiba fıstığı da unutmuşsunuz.
Neden o bile cidden bunu döküyoruz?
Gel getir getir Kuzey.
Evet, burada öteki grupta fıstıklı kadayıf vardı. Burada da sanki bir ayran yapılıyor.
Ya dök sen dök.
Ya.
Hocam, hocam önceden yoğurttu bu.
Yoğurtlu mu senin? Manda yoğurdu mu?
Yok hocam, isterseniz onu da getireyim.
Onu da getir. Eksik kalmış.
Ama
Ya kaşık.
Sence olacak mı Yusuf?
Olur hocam.
Olur mu?
ya.
Valla ben bilmem. Ben birinci seçeceğim. Ben bilmem. Ben anlamam. Yusuf olacak mı?
Öğretmenim.
Hissediyor mu?
Olmayacak gibi oldu.
Olmayacak gibi.
Bizimkiler ma
E, grubuma güveniyorum, inşallah olur.
Grubuna güveniyorsun. Tamam.
Hocam zaten şuraya okun bir de.
Ne ö- önem önemlisi?
En önemlisi de ekip çalışması.
En önemlisi ekip. Tabii canım, zaten buradaki amacımız bu. Ekip. Ekip ruhunu ortaya koyabilmeniz.
Hocam her şey önden.
Evet, bu grupta kavga hala devam ediyor.
Bütün yüzünden.
Bakıyorum istifa edenler var aramızda. İstifa mı ettin?
E, edeceğim yani.
Edeceksin.
Hocam atacağım şu Betül'ü ya.
Betül'ü atacaksın.
He.
Neden?
Öğretmenim.
Neden?
Çünkü hep yanlış şeyleri döküyor.
Hocam bir şey.
Betül'le konuşalım o zaman. <laughs> Evet Betül, grup senden pek hoşnut değil.
Dünya diyor.
Ne diyor?
Ya bir beni dinleseniz.
Dünya mı diyor dök diye.
Ya bir beni dinleseniz.
Mısır nişastası az diyor. Evet, şurada po- poşet var galiba.
Bir de beni dinleseler ben daha önce bunu yaptım. Aynı kapta yapmalıydım. Aynı kap ölçüsünü biliyordum.
Bence size bir şey söyleyeyim mi? Bu grubun problemi ne biliyor musunuz? Sürekli tartışıyorsunuz. Bak burada bir başkana bir devredin işi yapan daha önce. O kişi yönlendirsin. Evet, Enes Tuğrul yapmıştı daha önce çünkü.
Evet, şu an grup olabilmenin sırlarını keşfediyorlar. En çok grup olabilen sanırım bu işi en doğru yapabilen olacak. Tabii ki bizim buradaki asıl amacımız oblek maddenin e, halini bulmak değil. Çocukların burada grup ruhunu ortaya koyarak e, işbirliği içerisinde ortaya ortak bir ürün koymaya çalışmaları. Yani kavgasız gürültüsüz bir şekilde iyi anlaşıp, e, iyi planlayıp ortaya güzel bir eser koyan grup tabii ki birinci olacak. Evet, göreceğiz birazdan. Evet, bu gruba tekrar geldim. Evet, şu anda çökeleğe dönmüş. Hani kız, kadayıflı dolmamız vardı burada.
Yok. Gitti öğretmenim.
Erzurum usulü. Gitti o, yerine çökelekli mısır patlağı gelmiş. Evet, su geliyor.
Su geldi.
Evet, bu grubu biraz daha böyle anlaşır, uyumlu bir grup ol. Siz bir diğer grubu görseniz var ya, kavga gürültü birbirini götürüyor vallahi.
Hadi.
Bilmiyorum yani, işleri zor. Düşün, ne düşünüyorsun?
Yani bir şey düşünmüyorum.
<laughs> Başkanım, başkanım, başkan yardımcım, ne düşünüyorsun?
Ki
Sence birinci olacak mısınız?
evet.
Tamam. Ara, sen giremiyorsun araya. Araya sokun çocuğu. Araya girsin Ayaz. Başkan yardımcısı ya çocuk.
Karıştırın karıştırın.
Ay.
Başkanımız da burada. Başkan.
Güzel oldu bu.
Öğretmenim bak.
Bak.
Öğretmenim çek.
Valla çocuklar üstünüzü başınızı kirletirseniz ben karışmıyorum. Abo. Valla bak o boya var ya, çıkmaz ha, ben size diyeyim. Sakın üzerinize değdirmeyin.
Bak bak.
Atlet nerede lan sen?
Ben, ben karışmam ha, anneleriniz duysun.
Elime bak. Berbat kokuyor.
Evet, bu grupta bu grupta bakıyorum, evet, ayran
Olmuyor. Mısır, bunu alması gereken nişasta
ayran e, biraz kıvamlı muhallebiye dönmüş olacak gibi duruyor.
olacak gibi duruyor.
Lan vallahi.
Şu an evet, yazımız hala aynı. Önem ne ne diyor? Kuralları çok kavga etmemek.
Hocam böyle
Evet. Kavga etmemek. Evet, bu grup
Hocam bu hiçbir şey olmuyor ki ya.
o manevi destek veriyor şu an yazıyla.
Ya hocam ya.
<laughs>
Hocam oluyor mu?
Evet, şu an sen onu bilemezsin. Onun desteğini anlayamazsın.
Oluyor mu?
Ben sonuca bakacağım dostum.
Olan nişasta öldü.
Olacak mı?
Bilmiyorum.
İnanıyor musun? Sen inanıyor musun? Olacak mı?
Vallahi Allah bilir.
Allah bilir diyorsun. Sen?
Vallahi bence de Allah bilir.
Allah bilir. Daha boya atmayın bence, yoksa her tarafınız boya olacak.
Hocam başka boya. Hocam bakın koluma bakın.
Koluna bakı. Bakıyorum. Gel kolunu ıslak mendille silelim. Gel.
Benim kolum
Evet, bu gruba geldim, tekrar bakıyorum.
Gelmeyin hocam.
Oo, bir şeyler oluyor burada ama öteki leğende ayran mı var?
Versene.
Pidesi nerede bunun?
Ver ben dökeyim.
Zaten.
Sağ. Yumurtayı ben karıştıracağım sağ.
<laughs>
Hocam yumurtayı koysanız.
O ne? Şu poşette ne var?
Gıda boyası.
Aman boyaya bulaşmayın. Valla ben size diyeyim. Öteki grup bulaştı. Her tarafı boya oldu. Eldiven meldiven. Burada bir şey oluyor. Ellerin, ellerinizi birbirinize değdirmeyin. Burada bir şey oluyor. Bakıyorum.
Hocam ben yaptım bunlara, ben yaptım.
Hani nerede?
Aynen aynen ya. Sanki bizim bir yararımız.
Oğlum küçücük la.
Hocam biraz.
E tamam az çoğaltın onu da, çoğaltın biraz.
Zaten sıvı grubuyduk, tam sıvı olduk.
Nişasta mı bitti?
Evet bitti.
Neden yeteri kadar nişasta getirmediniz?
Hocam, hocam getirecekti nişastayı.
Kim getirecekti? Yeteri kadar nişasta getirmemişsin, grup sana öyle diyor.
Kenara ya bunu Evet ya.
Ben getirmedim ki, annem koydu.
<laughs>
Ya yine annesi suçlu ya.
Tam çubuk atacak. Allah'ım şuraya koy.
Evet, Oobleck maddenin küçüğünü yaptık.
Hadi azıcık daha yapalım.
Hocam şükredin yaptık ya.
Doldur doldur. Tamam olsun.
Parmağını deneyin.
Ben parmağımla sıkacağım artık, yapacak bir şey yok. Evet, şu an ne yaptınız? Bu hamur salça mı yapıyorsunuz?
Salça salça.
Kışlık salça mı? Siz önce bir önce fıstıklı kadayıfla başladınız.
Kavanozlara koyacağız.
Çökelek yaptınız, sonra salçaya <laughs> döndünüz.
Yapışıyor.
Ve içli köfte mi bu?
Hayır öğretmenim yapışıyor. Hamura benziyor.
Bu kadayıf fikri nereden çıktı? Oobleck maddede kadayıf var mıydı? Melek Naz? Var mıydı? Ben hatırlamıyorum. Belki de vardır. Neyse bakacağız. Sert davranınca sert olacak. Yumuşak davranınca yumuşak bir madde olacak.
Oldu hocam ya bizimki.
Ne diyorsun? Olur mu sence?
Olur.
Tamam.
Evet, bu gruba tekrar dönüyorum. Bu grubun küçük bir oobleck maddesi vardı. Bakıyorum hala orada mı?
Elinde çubuk o zaman şimdi bir daha yapacağız.
Evet, bakıyorum Yusuf Ali'nin elinde gizli bir şey var. Göster bakayım Yusuf Ali. O şu an oobleck madde mi?
Göster göster, bir şey olmaz.
Durun koyma.
Sen ne yazdın? Bakayım. Lütfen bağırmayın, güzelce yapalım.
Hocam bunu bütün sınıf için diyorum ben.
Doğru demişsin.
Evet.
Oo, bu grup en çok bağıran bu grupta ama sanki yapacak olan da bu grup gibi geldi bana.
Öğretmenim aslında her şey tartışarak olmaz. Ama önemli olan eğlenmek zaten.
Öyle diyorsun, tamam.
Değil görünüşü. Yani bir şey yapamıyoruz, sürekli çok sıvı. Öyle sorun değil. Başka yapalım.
Öğretmen zaten konuşmuş ki elimde.
Sıkıntı katılıyorlar.
Evde zaten
Tamam, oobleck madde zaten öyle. Sıkınca şöyle elini sert bastırınca sert davranıyor. Ya, yumuşak yapınca yumuşak davranıyorsa oobleck madde olmuştur yani. Tamam mı? Evet, o gruptan bir ses var. Bakıyorum burada çiğ köfte yoğrulmaya devam ediyor. <laughs> Koşuyorum hemen. Evet. Evet, bakıyorum.
Ebru sanatı yaptık burada. Ebru sanatı.
Ebru sanatı.
Evet, neredeyse Ebru sanatı oldu.
Sadece bir, bir, birkaç kişinin eli değsin, diğerleri değmesin.
Evet.
Evet, şu an oobleck madde mi yani sert vurunca ne oluyor?
Böyle alırken sert, bırakınca yumuşak.
Dur.
Ya bana bir eldiven verin, test yapacağım.
Tamam.
Hocam al.
Evet, ilk ben test yapacağım. Bakalım gerçekten. Ee, şöyle maddeyi alıyorum elime.
Biraz derin olması lazım ya. Bence de. Bence olmuş.
Evet, sert. Oo, harika, yayılıyor. Aa, gerçekten sanki tabanından sert bir şey alıyormuş gibi hissediyorum. Ama birden birden yumuşacık oluyor.
Bunu deneyin böyle yap.
Aa, harika. İnanılmaz bir deneyim. Oo, sıkınca semsert.
Bir de rengini çok.
Bak şimdi bir kere daha yapacağım. Bak bak bak. Bak alırken sert davranınca bak. Nasıl kaya gibi. Bak kaya gibi ama şimdi
Yumuşacık.
akıyor. Oo, kaya gibi. Oo. Ya yok böyle bir şey.
Öğretmenim bir de şöyle deneyin. İçine parmağınızı Hızla batırın, hızla sokun.
İlk başta
İnanılmaz bir şey bakın.
Ama sonra yavaşça batırın.
Evet.
Olanı gözükür.
Buna da boşuna renklensin.
Bir de bir de üstüne bu madde fen dersinden geçememiş.
Renklensin gecelerimiz.
Ya bu madde e, bence dünyanın e, siyah ya da beyaz, e, katı ya da sıvı gibi e, gruplara ayrılamayacağını gösteriyor bence.
Evet, bu madde
Bu madde diyor ki dünya diyor kırçıllıdır. Sen öyle katı, sıvı, gaz diye ayırırsan al sana oblek madde. Hadi, hadi buna de bakalım. Karışım mı dersin buna? Buna karışım diyemezsin. Bu
bir de bu madde fizik dersinden geçememiş çünkü fizik kurallarına aykırı bir madde.
Öğretmenim şöyle bir şey var.
öyle mi?
Fizik kurallarına aykırı.
Öğretmenim şöyle bir şey var ama eline bulaşınca çıkmıyor.
Aa, Allah'ım bak bak bak. Bak sert davranıyorum bak. Sanki altında bir şey var.
Yumrukla vurun.
Öğretmenim
Oğlum sıçrar, vurmayın.
Öğretmenim bir de parmağınızı sertçe batırın.
Bak. Bak bak bak.
Bir de sonra da yavaşça batırın, farkı görün.
Oo. Oo.
Önce parmağınızı
Çok zevkli. Ben bunu evde de yaparım ya. Harika bir şey.
hatta tarifini veriniz öğretmenim.
Tarifini verirsiniz. Tamam, teşekkür.
Evet, iki ölçü mısır nişastası, bir ölçü su.
Herkes bir
En çok bağıran bu gruptu. Vallahi helal olsun size. <laughs> Demek ki bağıra çağıra oluyormuş.
İlk başa bakmayın, sonradan giderler.
Evet, şimdi sırayla bakın. Önce şuradan başlayalım. Ee, Kazım başlasın.
Kazım başlasın.
Evet, Kazım'dan başlasın sırayla ama. Herkes elini sokmasın, tamam mı?
Tek eliyle soksun.
Tamam, benim şimdi işim bitti. Evet, bu grubun oblek madde tas- hazırlanışına devam ediyoruz. Evet.
Hocam bunlar iki salçaya benzemiş.
Sık bakayım, sert bir şekilde sık. Bırak. Avcunda bırak, avcunda, avcunda bırak. Tut avcunda. Sıkmadan bırak. Bırak. Bırak.
Ellerini aç.
Ee, evet. Tamam. Peki bu gruba bakıyorum. Evet. Hadi yap deneyini. S- al avucuna. Kocaman al avucuna. Sık. Bırak. Evet. Tamam. Çok güzel. Tebrik ediyorum size. Sen ne yazdın en son?
Ee, bir şey almadım.
Yazmadım. Evet çocuklar, tebrik ediyorum sizi. Sizi de tebrik ediyorum. Sık bakayım. Sık. Sık. Bırak. Tamam. Teşekkürler. Tebrik ediyorum.
Bir iki var mı acaba?
Çok güzel bir çalışma yaptınız. Olmuş. Sizinkini zaten biliyoruz. Evet, sizi de tebrik ediyorum tek tek. Evet, birinciyi açıklıyorum. Birinci bu grup.
İkinciyi açıklıyorum. İkinci bu grup. Üçüncü maalesef. Burada akşam pişirin bunu, tamam mı? Bunu herkesi böyle şeyde marulun arasında kıymalı içli köfte gibi duruyor. Yiyebilirsiniz. Çocuklar eldivenlerinizi düzgünce atıyorsunuz. E, masada ıslak mendil var. Ellerinizi siliyorsunuz. Bunları da çöpe dolduruyorsunuz.